İlk soru şu: yatay geçiş yapmayı planlıyorsun ama hangi sınıfta yapacağın konusunda pek bir fikrin yok. O yüzden doğru yerdesin. Yatay geçiş hangi sınıflarda yapılır, kaçıncı sınıfta yapabilirsin, bunlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar, hazırlık sınıfı dahil, tabii ki bu MYP için geçerli, merkezi yerleştirme puanı ile yatay geçişte geçerli. Hazırlık sınıfı dahil 1, 2, 3 yatay geçiş yapabilirsin ama MYP'de son 2 dönem yatay geçiş yapamıyorsun. Yani bulunduğun yerde kalmak zorundasın diyebiliriz. Not ortalamasında ise hazırlık sınıfında yatay geçiş yapamıyorsun ve birinci sınıfta da, yani ilk senende de en az 2 dönemi tamamlaman gerekiyor. Durum bu şekilde. İkinci sorumuz da şu. Notların devamsızlığın önemi var mı yatay geçişlerde? Merkezi puana geçti arkadaşlar. MYP'de not ortalamasının ve devamsızlığın ya da sınavlara girmemenizin hiçbir önemi yok. Ama tabii ki merkezi puanınız çok önemli. İsterse bir puan farklı olsun başvurmak istediğiniz bölüm, program ya da fakülte başvuramazsınız. Yani bir puan fazlası varsa okulun başvuru yapamıyorsunuz zaten. Çünkü senin puanının fazla olması ve belki de eşit olması gerekli. Not ortalaması ile yatay geçişte ise tabii ki devamsızlık da önemli, derslerden kalmaman da önemli. Aslında not ortalamasında her şey önemliyken merkezi puana geçişte sadece merkezi puanın geçerli ve önemli. Sıradaki sorumuz ise çok fazla geliyor bu soruda aynı şekilde. Hazırlık sınıfı okuyacak mıyım ya da kaçıncı sınıfa başvuru yapacağım yatay geçiş sırasında? Arkadaşlar, hazırlık sınıfını okumak istemiyorsanız ve zorunlu hazırlık varsa muafiyet sınavına girmeniz gerekiyor. O da zaten yatay geçiş başvurusundan sonra kesin kayıt hakkı kazanma aşamasında zaten duyurulur. Okulun kendi web sitelerinden, kazandığınız okulun web sitelerinden yani. Oradan takip edebilir ve muafiyet sınavına girebilirsiniz. Bu şekilde de muafiyete girersen geçmen durumundaki sınav barajı var. 70 puan olabilir mesela bu baraj. Geçersen de muafiyetten kurtulmuş oluyorsun tabiri caizse. Bir sonraki sorumuzda ise hangi belgeler gerekli? Zaten bununla alakalı ekstra bir videom vardı. Bu videomdan önce atmıştım. Ona da bakabilirsin ama bu videoda da bahsetmiş olayım. Not döküm belgesi yani transkript belgen, onun dışında öğrenci belgen, sınav sonuç belgen, yerleştirme sonuç belgen, dil yeterlilik belgesi, yatay geçiş yapmasına engel yoktur belgesi ve %10'luk dilime girdiğini gösterir belge. Bu herkes için geçerli değil. Bu bahsettiğim son örnekteki belge sadece ikinci öğretimden örgüne geçecek olanlar için geçerli. Temel sorulardan bir tanesine geçelim şimdi de. Online kayıt var ve kesin kayıt var. İki tane kayıt türü var. Yani hak kazanıyorsun. Online kayıt ne oluyor, kesin kayıt ne oluyor? Onun hakkında da bilgi vermiş olayım. Arkadaşlar, hak kazandınız. Online kayıtta hakkını kabul ettiğini gösteriyorsun. Evet diyorsun, ben kazandım ve hakkımı kullanacağım tarzı tek bir tuşa bakıyor zaten bu. Online kayıda basıyorsun, kayıt oluyorsun. Ve kesin kayıt dönemi var. Onun farkı da şu oluyor. Kesin kayıtta okula gitmen gerekebilir. Çünkü bu başvuru sırasında sisteme yüklediğin belgeleri okula da teslim etmen gerekiyor ve bunların resmi onaylı belgeler olması gerekiyor.
Çok fazla geliyor bu soruda. Kaç başvuru hakkımız var? Kaç okula başvurabiliriz? Tabii ki bunun sınırı yok. İstediğin kadar okula, bölüme başvurabilirsin. Yani bir tanesine başvurman diğerini etkilemiyor. Böyle düşünme. Zaten bunların süreçleri, yönetilmesi, işte takibi falan kendi için ayrı ayrı gerçekleşiyor. Anlayacağın üzere istediğin kadar başvuru yapabilirsin. Şunu da çok fazla soruyorsunuz. Şimdi şöyle bir şey var. Sen başvuru yaptın, bir okula daha başvuru yaptın ama istediğin okul daha geç açıklıyor sonucunu. O yüzden risk alman gerekiyor burada. Eğer dersen ki ben eski okuluma dönmeyeceğim, kesinlikle ikisinden birine gitmem gerekiyor kazandıklarım için de. O zaman ilk önce açıklanan okula kayıt yapmanda fayda var. Eğer diğerini beklersen, diğerinin çünkü garantisi olmadığı için, kazanıp kazanmama ihtimalleri olduğu için. O yüzden benim tavsiyem ve sorunun cevabı olarak da ikisi de tabii ki kendi içinde dönemleri ve tarihleri var ya, okulların kendine göre düzenlediği tarihler çünkü bunlar. O yüzden bir sonrakine eğer hak kazanmayı bekliyorsan, ben onu kazanmak istiyorum, içimde o var diyorsan da buna online kayıt yaparsın. Sonrasında beklersin birazcık. Ardından da yeni okula kazandığın zaman şayet kazanırsan ona da online kayıt yaparsın. Kesin kaydını bu sefer o okula yapmış olursun. Yani online kayıt yapman hakkının yandığı anlamına gelmiyor. Ayrıca YKS sınavına girmen de yatay geçiş yapman engel değil. Bu sene de girebilirsin. Daha önce de girdiysen yani YKS sınavına giriş yapman, katılman ya da başvurman tabii ki yatay geçiş yapman da herhangi bir engel değil.